Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte troll manyak Ee, Egem
bir videoya daha beraber. Yes sir, let's fucking get it.
Aleykümselam kanka.
Aleyküm rahmetullah.
Kanka. Kanka şey diyeceğim. Benim bu arkadaş Ege'ye üç yazan çocuk. Aleykümselam kanka. Bu arkadaş e, Erasmus programıyla geldi de.
Rahmetullah.
Yani çözemedim yani.
E, kanka İsrail normalde. Çok bilmiyor. Az Türkçesi var. Ya kanka amına koyayım filan çok demeyin, onu biliyor, o kadar değil.
Beyler sikeceğim götünüzü.
Ee, bu el oynayamayabilirim. Benim modum düştü, haberin olsun bak. Turuncu özellikle sana söylüyorum. Geçen el kırk bir vurdum. on altı on dört kaybettik.
Aa.
Modum düşük, oyun oynuyorum, haberin olsun.
Beyler kusura bakmayın ya, bu orospu çocuğu böyle yapacağım bilmiyordum.
Seviyorsa atarım kanka, hiç umurumda olmaz.
Neyi aga?
Netanyahu'yu sevmiyorum.
Bilmiyorum kanka o kadar. Ben de yeni tanışıyorum çocukla. Oğlum One Tap'i gören var mı?
Egem oynar mısın kanka?
Yürü lan. Yürü yürü kanki. Ee, move move bro come.
Arapça şeyler söyle.
Acaba çakma bar kurbas nasıl? Kurbas nuzmas. Varas nova. O nasır? Brasno brasno.
Kaç yaşında kanka bu?
Brasno brasno.
Guys, please talk English. I can't understand you bro.
Kanka bu da
Anneannem arkadan Ege Ege diye bağırıyor anneanne.
İbranice mi konuşuyorsun lan?
Kanka İbrahimce aynen. Ama ben de çok bilmiyorum.
İbranice'yi
<laughs> Kanka, kanka ben gittim filan bayağı eskiden yani.
Ay amına koyayım.
Kanka adamlar tam inandı, kandı kandı.
Ha bu kıvama geldi, bunu bu gece sikerim.
Anyone knows English? Over here? There is one short more. He was so low H P.
Forest Nova.
Ee, Gobi Gobi. Ee, şey. Green. Gobi. Fast.
Yes bro. Da okay. Yeah, someone flash?
Uh, Yeah yeah I'm flashing, I'm flashing.
Please?
Oğlum birazcık Türkçe biliyorsa Türkçe konuşsun. Bir sikim anlamıyorum ama.
Go go go.
I can't, I can't. Sorry guys.
<laughs> I can't, I can't.
Long girer misin? Oğlum yabancı Türkçe karışık konuşmayın.
Ya.
Bir sikim anlamıyorum ama.
Bak bir şey diyeceğim. Sakin olun. Kanka Türkçe konuşuyoruz. Oyuna odaklanıyoruz.
Kanka adam anlamayacak ki.
Kanka anlamasın amına koyayım onu ya. Oyun gidiyor kanka, mal gibi oynuyoruz şu an farkındaysanız.
Neyse ben on...
Guys.
Kanka sen derdini ona anlat.
Please talk English guys.
Don't, eh, don't my English.
Ben şimdi İbranice konuşacağım, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Biraz vaspano.
Baskara Alpara.
Ya baskara baspara.
Baskara Alpara.
One mid.
Baskara mide bu.
Baskarayla Ankara gücü.
Ee, we, it's what is for da? Baskara. Adamlar o kadar iyi değil.
What do you mean ya? Yara yedik.
Kanka adamlar o kadar iyi değil de bak mesela adam Bey gidiyor. Sen neyce konuşuyorsun onu çözemedim de işte. Siz ayrı anlaş yani neyse artık.
İbrani İbrani. Kanka söyledim söyledim.
Siz ayrı anlaşıyorsunuz, biz ayrı anlaşıyoruz.
O adamlar mal amına koyayım. İbranice böyle mi amına koyayım? Nice.
Nice.
Ya be...
Hocam.
Birader bak zaten vallahi bak neyse.
Did you talk to me?
Don't, don't, don't problem.
Uh,
<laughs>
Ebe, ebenin şeyi, ebenin şeyi da ya.
Harbi İngilizce var,
Ah.
Amana, amana koyayım.
İbranice var.
Amana koyayım.
Koy lan amına koyayım yeter.
B yakınız B. B basabiliriz.
Okay. Uh, Baris baba.
Hata be akalı
Yaras baba. Yaras baba.
Raspova, Raspova brother.
Brasnova.
Brasnova da.
Oğlum bu Rus lan, Presno da Rusça bir şey değil mi amına?
Kanka İbranice ile Rusça'da şeyde çakışan kelimeler var ya.
Ha öyle mi diyor?
Kanka adamın daha İngilizcesi yok. Nereden bilsin amına koyayım?
Ne bileyim.
Harbi amına koyayım o kadar haklı ki bak. Köylü adamız amına koyayım. Biz koy önümüze bilgisayarı oynarız ya.
Ya yok ya şimdi amına koyayım. Öyle bir dedi ki hani bilmiyormuşsun gibi.
Etna şorta. Etna şorta amana koyayım.
Kanka sorsana Kurtlar Vadisi'ni biliyor mu çocuk?
Oğlum onu nasıl sorayım lan bir dakika.
Kurtlar Vad.
Uh, you rest for bas boro.
Oğlum sorsana. Can you tell him e, Wolves Vadisi?
Wolf.
You mean uh, Kurtlar uh, Vadi?
Ya.
Süleyman uh, Ça Çak Çakı
Oo biliyor lan.
B var.
Dulhey.
<laughs> Ya. Kanka şu an aşırı sinirliyim ya.
Kanka adam konuşsun konuşmasın değil de amına koyayım. Siz çatışıyorsunuz orada adam diyor Memati. Çak.
B gittim.
Amon. Amon Ra.
Şüley Şüley Süleyman Çaki?
Biliyor musun Amon Ra'yı?
He kanka tamam. Kanka bu bana niye vuruyor amına koyayım sorsana.
What's Varası moro farra.
İki canım kaldı anasını.
Arası para.
Varası moro bakara. O, ba o bana sıktı diyor kanka.
Kara.
Kanka ben ona sıkmadım la. Siktirsin gitsin amına koyayım.
Ne oldu? Üç canımı bıraktı orası.
Söyle bir şey de ona.
Varası moro para para spor bakara.
Tamam mı?
Arkara, Arkara Saray. Bari.
Kanka ben ben niye ona sıkayım ki diyor kanka.
Şöyle bi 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 bi. Kanka bak tünel girişindeyim bana pompalıyla sık.
Tamam bir sus.
<laughs>
Amını sikerim abi. Nasıl bana?
Uh, Sikerim, Sikerim,
Kankam rica ediyorum bak. Tamam tamam bir sakin. Alo.
Sikerim, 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 Sikerim.
Kankam. Bir şey demiyor. Onda gideceğim işte kurban ol.
Sabah kadar kanka devam.
What's up?
Tamam on diyorsun. En
Uh, guys, I want to ask you something uh, about the Heidi Ebla.
Üç oldu. Başlayın.
Guys,
Bırak bro.
Eko.
uh, guys, I want to ask, ask you something, guys.
Hadi bu el bir şey demiyorum. Bu el eko, eko, eko.
H T abla, abla H T, uh, do Edra.
Çekme. Lan yine.
Guys, do you hear me? Ya beyler sikeceğim götünüzü, bir dinleyin iki dakika ya.
Shut up.
Ben bir elde yakıyorum ya sikerim.
Sen amına koyayım sabahtan beri sikerim seni.
Tamamdır oyna.
Şeyliyorsun değil mi amcık?
Amcık.
Short short girdi.
Ne diyor?
Oğlum.
Kim o?
Valla valla kallismu.
Ya sus çeneni sikeceğim şimdi orospu çocuğu senin. Amına kodumun
Sike orospu çocuğu.
Ermeni anneni sikerim senin ha. Kodumun oğlu.
Ermeni yani.
Kanka turuncu böyle yapacaksa at kanka. Bas F bire. Siktirsin gitsinler dön.
Dur bekle kanka. Ne diyeceğim Ege?
Dikkat.
Ya sus sus!
Sese sese sese. Amına kodum çocuk. Ya ananı karını sikerim.
Turuncu kanka bak e, sana söylemek istemiyorum ama harbi bokunu çıkartmaya başladınız kanka.
Kanka dursana, kanka dursanıza.
Bu maç sizin bak bir şey diyeceğim. Bu maç senin ve senin aptal arkadaşı yüzünden gitti kanka.
Hayır dur kanka. Hayır.
Kanka ben soruyorum bir dakika, soracağım şunu. Ege sus, Ege sus, Ege sus, Ege sus, Ege sus, Ege sus.
Hayır dur. Bak rica ediyorum at.
Ege sus, Ege sus, Ege sus.
At, ben sana bu maçı döndüreceğim. At şu adamı.
Kanka ben şu an F bir verdim zaten, başka biri vermedi.
Verseniz oğlum.
Kanka
La herkes verdi, ben de
Ee,
hepimiz F bir verdik
verdim.
Har...
ben F bir vermedi.
yalan söylüyor amına kodum ya.
Siz ne yapıyor anlamadı. Anasına atli. What do you mean anasına atli?
Kanka ne diyeyim?
Rastı kanka bu benim son elimde, ben çıkıyorum ya.
Kanka Allah emanet.
Vallahi.
Ege Ege, Ege Ege, Ege izle Ege izle.
Vallahi çok sinirlendim amına koyayım. Ben daha oyun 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 oynayamam.
Beyler kusura bakmayın ya, bu orospu çocuğu böyle yapacağımı bilmiyordum ben. <laughs>
Kanka senin de ananı sikeyim onun da anasını.
Ya amına kodum, amına kodum, amına.
Yavaş yavaş yavaş.
La sus oğlum ya, konuşma lan, sikerim şimdi valla, indiririm aşağı. Lan sus. Lan sus. Çoksun oğlum, çoksun lan.